Arkadaşlar, crafting table'la, bir dakika. Enchanting table yapacağız. Büyülü yani. Bunun yanında Rabia konuşuyor. Kafasından uyduruyor. Şimdi nasıl yapacağız? Yapmak için tabii ki de crafting table gerekecek. 4 tane obsidian, 2 tane diamond ve bir tane kitapla yapacağız. 4 tane obsidian'i şu şekilde koyacağız. Sonra kitabımızı en üste koyacağız. En üst orta. Diamantlarımızı da şu kenarlara koydum mu <clears throat> Enchanting table, yani büyü masasını yapmış olacağız arkadaşlar. Bunu tabii sadece demir kazma ve diamond kazmayla kırabiliriz. Öbürleriyle kırmayı denemeyin. Ve yani bence güzel bir video olmadı diye düşünüyorum. Neyse. Arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Nasıl yaptım gördünüz. Belki böyle yapım değil de server açarım. Onda da başlarım. Bir seriye başlarım. Seri uzun bir olur yani. Neyse, belki öyle bir şeyler yaparız işte. Ve videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz ve bay bay.